Merhaba arkadaşlar. Bugün Karadeniz Ereğli'den gelen bir Seat'ımız var. SEAT Cordoba 1.4 dizel. Bu araca geçen sene motor yapılmış ve araçta su eksiltme problemi devam ediyor. Gördüğünüz gibi silindirleri yeni, pistonları yeni takılmış araca. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Su bidonundan su atıyor araç. İki defa su bidonu değişmiş bu aracın. Suya yaptığımız kontroller gereği suya hareket veriyordu araç ve gördüğünüz gibi bakın şu noktaları, bu noktalardan birinci silindirin basıncını komple su kanallarına vermiş araç. Su kanallarından da su hortumlarını şişirme yapıyor araç. 3 silindirli aracımız. Gel ustacığım. Bir tornavida alayım bir tane. Oradan fark etmek. Evet arkadaşlar bakın. Suyun aldığı noktalar bakın buralar. Silindirlerden zaten net belli eder. Bakın ikinci silindirde su alma yok. Üçüncü silindirde de su alma yok. Yalnız birinci silindirde bakın şu noktalara iyi bakın. Buralardan su almış araç. Bu durduğu zaman alıyor genellikle. Araba çalıştığı zaman kompresör basıncıyla su kanallarına havayı veriyor. Bakın şu noktalardan. Yani contanın öptüğü noktalar buralar. Bu noktaları öpmüş conta. Yalnız şuradan, bu bölgeden bakın şu bölgeye kadar conta öpmemiş. Bunun nedeni de silindir kapağının fazla taşlanmasından kaynaklanıyor. Ve bu noktalardan komple su kanallarına hareket vermiş. Birinci silindirin kompresörünü suya vermiş. Bu da su hortumlarını şişirir. Getir ustanın devir daim nerede, eski devir daimi? Çıkar kutusundan getir buraya. Araçta kompresör kaybı oluşur bir. İkincisi de bu kompresör kaybı da en zayıf noktalardan su kaçırır araç. Bakın gördüğünüz gibi yani amatörce yapılan bir sistem. Bunun zaten kendi o-ringi var. Buna sıvı conta sürmeye gerek yok. Devir daimi de gördüğünüz gibi yani suya verilen hareketten ötürü bayağı bir pastan ötürü çürüme yapmış devir daimi. Bu da devir daimde su hareketinin kaybına neden olur. Şuralardaki çürümeler. Bu konulara dikkat etmenizi tavsiye ederim. Contamız bu. Arkadaşlar silindir kapağı contamız bu. Çelik contadır ve yandığı nokta belli. Gördüğünüz gibi bakın buradan dahi kompresör verdiği belli oluyor. Bununla alakalı dikkat etmenizi tavsiye ederim. Aracınızda kalorifer ısıtma problemi yaşadığınız zaman illa kalorifer peteği değildir. Suya hareket veriyorsa araç, kalorifer sisteminde su dolaşımı mümkün olmaz. Düzgün olmaz. Ve bu da arabanın çabuk ısıyıp çabuk soğumasına neden olur. Saygılar, sevgiler sizlerle olsun. İyi günler.